Kapıdağ Yarımadası'nın kuzeye bakan yamaçlarında Büyükova koyunun kavşağındayız. Bilimsel literatürde Myrtus communis olarak geçiyor. Beyaz, pembemsi beyaz meyveleri var. Bazı cinslerinin mor meyveleri de oluyor.
Bunu yeniliyor galiba.
Bu yeniliyor.
Papala,
Pap <laughs> ee, şunu Papa,
papala ne diyorsun?
Ne diyorlar mı ki?
Papa Laciçka, Laciçka, Papa Laciçka.
Papala, papalacişka.
Laciçka, ha, Papa Laciçka.
<laughs>
<laughs>
Kurtulsun zavallı bu dertten. Aldım onları kaynattım oğlum. Sür Allah, sür Allah. Bir hafta geçmedi ayak, adam kalktı ayağa. Gidemiyor, bezliyorduk. Kalktı ayağa.